Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte valizimde ne var çekiyoruz. Önce şapkalardan başlayalım. Bir tane böyle bir şapkam var. Böyle fırfırlı renkli. Bir tane böyle kurdaleli bir şapkam var. Bir tane böyle şeritli bir şapkam var. Birkaç tane şapka aldım. Sonra bunu akşam giyeceğim. Böyle bir tane crop. Bunun altına da bu şortu giyeceğim. Hemen katlayayım koyayım. Koyduk. Sonra bu takımına geçelim. Bunun üstü böyle. Altı da böyle. Yine şort. Sonra yine lacivert beyaz. Ama bu elbise. Şöyle bunun yanları böyle açık. Böyle bunun üstüne koyacağım. Sonra bir tane böyle bir eteğim var. Deri. Onun üstüne de bunu giyeceğim. Bunu birinci sınıf gösterimde almıştım. Sonra böyle bir tişörtüm var. Bunun takımı yok. O yüzden bunun altına bir şey uydururum. Bir tane daha mavi var. Bunu şimdi yanıma almadım ama kot şort koyacağım. Sonra böyle bir şortum var. Ve uyurken giyerim. Bunun üstünü kaybettim. Üstüne ne giyeceğim? Şuraya hiç koymamışım.
Böyle bir kurabım var. Arkadaşlar bu bir büstiyer, adını unuttum. Bunun altına bir tane etek giyelim işte. Koyalım. Sonra böyle bir elbisem var. Bunun da yine lacivertle aynı. Bunun da yanları açık. Böyle yarım kollu bir şey. Neydi? Mayolarıma geçeyim. Öncelikle öyle slip stoplar. Mayom da böyle pullu pullu. Slip stoplarımı buraya koyayım. Bir tane böyle bir mayom var. Arkası da şöyle kanatlı kanadı var. Şöyle koyalım. Sonra bir tane daha mayom var. Sarı. Ama bu bikini. Böyle fırfırlı bir etek. Sonra şimdi burayı kapatıyoruz. Şimdi bu çantanın içine neler koyacağız? Önce bunu kuzenimden ödünç aldım. Bunu koyuyorum, gözlük. Kırılacak, ay kutusuna koymayı unuttum. İkinci gözlük çıktı. Böyle iki tane gözlük götürüyorum. Kapanmadı. Bir tane yolda sıcaklarım diye böyle bir vantilatör. Bunu en son koyayım. Şunu en son koyayım. Tamam. Arkadaşlar bu kapanmadığı için bunu çıkarıyorum. Vantilatörüm. Vantilatörüm ben de yolculukta kullanmak için koymayacağım. Böyle bunu sıkıyorsunuz, güneşe gelince parlıyor. Daha paketinden çıkarmadım. Böyle ıslak mendil. Çantayı ben kapatamayacağım bence. Böyle bir toka lazım olur diye. Bir tane daha toka. Olur.
Tokayı çıkardım, tokayı buraya takacağım. Sonra bir tane halhal. Bunu kuzenimden ödünç aldım. Kulak çöpünü şeye koyacağım valize. O yüzden bu bitti. Kapatmakla uğraşmayacağım. Kapatamadım çünkü. Tamam. Bunu yolculuğa geçeceğim. Şimdi nasıl yapacağız? Onu göstereyim. Laptopu şuraya sıkıştıralım. Çantayı da. Tamam. Şapkamı çıkardım. Sığmadı çünkü. Şimdi valizimi kapatalım. Valizim hazır. Bugünlük videom bu kadardı. Kanalımda kalın. Beni takip etmeyi. Tatiller size çok güzel videolar çekeceğim. O zaman öbür videomda görüşürüz.